Herkese merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık Kızılcık Şerbeti'nde. Peki dizimizin reytingleri ne durumda? Kızılcık Şerbeti herhangi bir şekilde erken final yapma olasılığı var mı? Bu soru çokça merak ediliyor arkadaşlar. Gerçekten dizimizin ben açıkçası reytinglerinin gayet iyi olduğunu biliyorum ve herhangi bir şekilde de erken final düşünmüyoruz arkadaşlar dizide. Peki sizler böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, reytingler cuma günlerinin en çok izlenen dizisi haline geldi. Kızılcık Şerbeti dizisi yayınlanan her bölümüyle gerçekten büyük kitleyi elinde barındırıyor ve gerçekten herkese ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler peki Kızılcık Şerbeti hakkında neler söylemek istersiniz ve en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Kızılcık Şerbeti'nde en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.